Merhabalar. Hem melanom hem de diğer deri kanserlerinden korunmak için güneşten korunmak ama aynı zamanda güneşin faydalı etkilerinden de yararlanmak. Bugünkü konumuz bu başlığı içeriyor. Peki güneşten nasıl korunulabilir? Öncelikle çok gerekli olmadıkça aşırı güneş maruziyetinden kaçınmak gerekir. Ama zorunlu hallerde güneşe çıkacağınız zaman özellikle de açık tenli, yani kolay yanan kişilerseniz mutlaka geniş kenarlıklı şapkalar, öncelikle giysilerle korunmayı öneriyoruz. Koyu renkli kıyafetler ve uzun kollu giysiler aşırı güneşin olduğu öğlen saatlerinde, güneşin yoğun olduğu bu saatlerde iyi bir güneşten korunma sağlayacaktır. Özellikle küçük çocukların giysilerle korunması çok önemli ve bu çocukluk çağındaki güneş yanıklarının ileri yaşlarda melanom riskini arttıracağını da tekrar vurgulamak istiyorum bu noktada. Bu nedenle çocuklarınızı çok iyi güneşten koruyun. Tabii ki kumda oynayacaklar ama şapka ve giysiyle açık kalan yerlerine de çocuklara uygun fiziksel korumalı güneşten koruyucularla. Onun dışında eğer güneşte çok fazla kalınacaksa yine saat on ile on altı arası ultraviyole ışınların en fazla olduğu uzun yaz günlerinde on ile on altı arası veya daha kısa günlerde on ile on dört arasında güneşe çıkmaktan sakınmak veyahut da şemsiye altında veya şapkayla veya giysilerle korunmak önemli. Bunun dışında deniz ve güneş mevsiminde mutlaka elli artı dediğimiz faktör koruması olan ama hem ultraviyole A hem de ultraviyole B'ye karşı koruma özelliği olan güneşten koruyucular kullanmak. Burada çok dikkatli olmak gerekiyor. Güneşten koruyucuların güneşe çıkmadan mutlaka yarım saat önce uygulanması gerekiyor. Özellikle kimyasal güneşten koruyucuların ki deri tarafından emilerek gerekli ultraviyole absorpsiyonunu sağlayabilsin. Onun dışında yeterli miktarda uygulamak gerekiyor. Bir parmak ucu, yani işaret parmağının, herkesin kendi işaret parmağının uç kısmındaki yaklaşık bir iki santimetrelik alan boyunca bir kremin uygulanması yarım gram anlamına gelir ve iki gram ancak yüz ve boyun için gerekli olan miktardır. Yapılan çalışmalar genellikle çok az miktarda uygulandığını gösteriyor güneş koruyucuların. Yani sadece elinizde bir sürüp geçtiğiniz zaman E, güneş koruyucunun sürünmediği alanlar oluyor, yetersiz süründüğü alanlar oluyor. Halkımızın bunu özellikle bilmesi gerekiyor. Yani yeteri miktarda güneş koruyucuyu kullanacaksınız. Işığa çıkmadan, dışarıya çıkmadan en az yarım saat önce kullanmak gerekiyor. iki saatte bir bunun etkisini yitireceğini düşünerek iki saatte bir değişmek gerekiyor. Eğer fiziksel korunma kullandıysanız denizden çıkınca havluyla silindiğiniz zaman o koruyucu ortadan kalkacağı için mutlaka tekrar güneşten koruyucu kullanmak gerekiyor. Bütün bunlara dikkat ettiğiniz zaman yeterli güneşten korunma sağlayan bir güneş koruyucu kullandığınız anlamına gelir. Aksi halde güneş koruyucu kullanıyorum diye e, yeterli bir e, fayda sağlamamış olursunuz. Yine burada çok dikkat edilmesi gereken nokta, güneşte kalmanız gerekli olduğu, zorunlu olduğu hallerde güneşten koruyucunun e, yararından faydalanın. Yani daha fazla güneşten kalmaya sizi cesaretlendirmemeli güneş koruyucu kullanmak. Bu takdirde deride kızarıklık olmaz, yanık olmaz ama onun diğer D N A hasarı üzerindeki olumsuz etkilerine yol açmış olabilirsiniz. Özetle güneş koruyucu kullandığınız zaman daha fazla güneşten kalmaya kendinizi yüreklendirmesin. Sağlıklı günler diliyorum.